Sidr sirkesi çok bilinen bir ürün değil. Genelde elma ya da üzüm sirkesi duyarız. Ama aslında Orta Doğu'da yüzyıllardır kullanılan, sidr ağacının yaprak ve meyvelerinden yapılan özel bir sirke. Yani bildiğimiz sirkeye benziyor ama farklı özellikleri var. En çok bağışıklığı güçlendirmesiyle öne çıkıyor. İçindeki antioksidanlar sayesinde vücudu hastalıklara karşı koruyor, enerjiyi artırıyor. Mideyi rahatlatıyor, hazımsızlık, gaz ve şişkinlik gibi sıkıntılara iyi geliyor. Romatizma ve eklem ağrılarını hafifletmesi de en bilinen faydalarından. Cilt için de kullanılabiliyor. Sivilce, küçük yaralar ya da mantar gibi sorunlarda destek oluyor. Kilo kontrolü sağlamak isteyenler için metabolizmayı hızlandırıyor, kan şekerini dengeleyerek diyabet konusunda da yardımcı olabiliyor. Ama dikkat etmek şart. Saf şekilde içilirse mideyi yakabilir, dişlere zarar verebilir. Bu yüzden mutlaka suyla seyreltilmeli. Ayrıca hamilelik, emzirme dönemi ya da düzenli ilaç kullanımı varsa doktora danışmadan tüketilmemeli. Günlük hayatta salatalara ekleyerek ya da bir bardak suya karıştırarak rahatlıkla kullanılabilir.